Herkese merhaba. Google'da Ara programına hoş geldiniz. Bu programla birlikte ekonomide merak ettiğiniz birçok terimi ve konuyu herkesin anlayabileceği bir dilde tarihsel geçmişi ve gelecek beklentileri birlikte ele alacağız. Türkiye'de son dönemde çok büyük servetlere sahip epey bir kişi olduğu iddia ediliyor. Diğer taraftan ülkenin belli bir kısmı yoksullukla yüzleşiyor. Peki bu gelir adaletsizliği ve onun da ötesinde servet adaletsizliği nedir? Dünyada nasıl, neden kaynaklanıyor ve sonuçları nelerdir? Bakalım artan servet adaletsizliği ile ilgili izleyicilerimiz neleri merak etmiş? Öncelikle servet nedir? Parasal anlamda ifade edilebilen, taşınır veya taşınmaz, fiziksel veya soyut bütün varlıkları ifade ediyor. Fakat parasal anlamda ifade etmesi zor olduğu için itibar, network ve bazı yetenekleri bunun içerisine dahil etmek kolay değil. Diğer taraftan soyut olan patentler, lisanslar elbette ki bu varlıkların içerisinde yer alıyor. Özellikle teknoloji ve ilaç şirketleri için oldukça kritik varlıklar bu şekilde oluyor. Serveti gelirle karıştırmamak lazım. Gelir tek seferlik bir kazançken servet gelirlerin birikmesi. Tabii ki bu esnadaki kısa vadeli tüketim, yıpranmalar ve ödenen vergiler düşüldükten sonra. Neden servet adaletsizliği var? Bunun arkasında iki temel neden var. İlki servetin aktarılmasında. Yani varlıklı bir anne babaya sahipseniz haliyle miras yoluyla bu size aktarılmış olacak. Kaynağı meşru dahi olsa en nihayetinde yüksek servetliler servet adaletini bozmuş oluyorlar. Bununla birlikte birçok servetin arkasında meşru olmayan durumlar yer alabilir. Fakat servet bir sonraki kuşağa aktarıldıktan sonra kaynağı ile olan bağ azalır, zayıflar, hatta tamamen kopar. Yani yasa dışı bir şekilde kazanılmış bile olsa artık soruşturulamaz, meşru hale gelmiş olur. Bu gibi nedenlerden ötürü toplumda genel olarak dayanışmayı da sağlamak için servet vergisi uygulanır. Yani kişilerin sahip oldukları varlıkların belli bir miktarı aştığı zaman veya bunları miras veya hediye yoluyla birine intikal ettiklerinde belli bir miktarda vergi ödenir. Fakat büyük servetlerin offshore'da, yani yurt dışındaki finans merkezlerinde tutulmalarından ötürü veya aile vakıf fonlarına aktarılarak servet vergisinin dışında bırakılmalarından ötürü servet vergisi yoluyla servet adaletsizlikleri dengelenmez. Sermaye geliri kaynaklı adaletsizlikler.
Ekonomide tam rekabet piyasası içerisinde yer almıyoruz. Yani büyük şirketlerin piyasa gücü fazla, aynı zamanda karlılıkları daha yüksek. Haliyle bu şirketlere sahip olanlar da daha varlıklı kesimler. Dolayısıyla piyasada rekabet eksikliği gözlemlendikçe, bu şirketler daha karlı hale geldikçe bunların hisselerini tutan kişiler de zenginleşmiş oluyorlar. Bu noktada dikkat edilmesi gereken şey ise sadece bu şirketlerin kurucuları değil. Yani girişimciliklerini paylaşmış. Örneğin Microsoft'taki Bill Gates, Amazon'daki Jeff Bezos, Apple'daki Steve Jobs değil. Bu esnada birçok fon üzerinden veya doğrudan şahsına bu hisselere sahip olmuş kişiler de zenginleşmiş olurlar. Varlıklı kişilerin servet yönetimleri de daha verimli olur. Çünkü çok daha büyük paraya sahiptirler. Örneğin 100 milyon dolara sahip bir kişi yalnızca %1 ödeyerek, yani 1 milyon dolar ödeyerek daha etkili fon yöneticileri tarafından servetinin finansal piyasalarda değerlendirilmesi sağlayabilir. Ama 100 bin dolara sahipseniz ve bunun %1'i 1000 dolarsa 1000 dolar karşılığı bu hizmeti kullanamazsınız. Yine para parayı çeker ilkesinden de hareket etmek gerekir. En varlıkların aile çevreleri geniştir. Haliyle onlara oldukça verimli projeler önceden verilebilir. Yine aynı şekilde bankadan kredi edinmek istedikleri zaman büyük varlıklarından ve itibarlarından ötürü düşük faizli, yani riski az, aynı zamanda teminatsız veya az teminatlı kredi temin etmeleri mümkün hale gelebilir. Sermaye geliriyle oluşabilecek en ana adaletsizlik ise yandaş kapitalizmi veya ahbap çavuş kapitalizmi dediğimiz durum. Ülkeyi yönetenlerle aralarında iyi ilişki kurmuş, onlarla karı paylaşan, devletten ihale alan, devletle birlikte iş yapan, devletin kurumlarının ucuz fiyata özelleştirilmesinden faydalanarak iş yapanlar haliyle yandaş kapitalizmin içerisine dahil olurlar. Peki emek geliriyle de adaletsizlikler olur mu? En büyük etken miras ve arkasından sermaye geliri olsa da bireylerin ücretler yoluyla kazanmış oldukları da adaletsizliğe yol açabilir. Türkiye'de çok olmasa da özellikle ABD'de, Britanya'da, Fransa'da, Almanya'da ve Japonya'da büyük şirketlerin en üst düzeydeki yöneticilerin gelirleri çok yüksektir. Öyle ki Oracle şirketinin her iki CEO'su da 2018 yılında 108'er milyon dolar ek ödeme almışlardır. General Electric şirketinin bir zamanlar CEO'su olan Jack Welch emekliliğinde 417 milyar dolar ikramiye kazanmıştır. İlk bakışta bu şirketler şirketlerin başarılarıyla örtüştürülebilir. Fakat bu başarının arkasında bu kişilerin olduğu da şüphelidir. Çünkü birçok büyük şirket düzenli olarak kar elde etmektedir. Yani şirketin performansını odaklarken bile bir alternatif başka bir o görev alındığı zamanki değer düşülmelidir. Ama bu yapılmaz. Yine çok başarısız şirketlerde de çok büyük bonuslar olabildiğini söylememiz gerekiyor. Örneğin 2008'de iflas eden ve küresel finansal krizin zirveye çıkması nedeni olan Lehman Brothers CEO'su da bir önceki yıl 2007'de 40 milyon dolar kadar ücret kazanmıştı. Gelir adaletsizliği, haliyle servet adaletsizliği en yeteneklilerde de gerçekleşebilir. Örneğin NBA'deki herhangi bir oyuncunun ortalama ücreti 3,5 milyon dolar.
Hele hele süperstarsanız Steph Curry gibi 40,3 milyon dolar kadar kazanabilirsiniz. Bu yüksek ücretleri süper yetenekler, aşırı çok çalışma ile açıklayabilirsiniz. Fakat benzer özelliklere sahip sporcular 30 yıl önce, 40 yıl önce bu kadar yüksek ücretler kazanamıyorlardı. Enflasyon etkisini dahi hesaba kattığınız zaman süper yıldızların birçoğunun daha varlıklı hale geldikleri, hatta yan gelirlerinin de çok büyük düzeye ulaştığını unutmamak gerekiyor. Süper yeteneklilerde sanat dünyası da oldukça dikkat çekici. Örneğin 2019 yılında Taylor Swift'in yıllık geliri 185 milyon dolar, Kanye West'in ise 150 milyon dolar idi. Birçok kişi tarafından dünyanın en iyi basketbolcusu olarak gösterilen Michael Jordan ise servetin önemli bir kısmını emekli olduktan sonraki şirketin satışlarına borçlu. Michael Jordan'ın bile 1,6 milyar doları var. Servet adaletsizliğinin son kaynağı ise ekonomi politikaları. Ekonomik krizlere karşı genişleyici para ve maliye politikaları uygulanıyor. Özellikle para politikalarıyla piyasalara ucuz ve bol para verilmesiyle birçok varlığın fiyatı artıyor. Çünkü merkez bankaları bu parayı ticari bankalara veriyor. Doğrudan kişilere dağıtmıyor. Ticari bankalar da bunu üretime değil daha çok tüketime, hatta tüketimden de öte bu tip varlıkların alımını için kullandırıyor. Bu nedenle üretimde beklenen artış gerçekleşmezken, tüketimle müthiş bir enflasyon patlaması oluşmazken varlık fiyatlarında sürekli balonlar, rekorlar oluşuyor. Günümüzde birçok hisse senedi piyasası ve literatüre uymayacak bir şekilde tahvil piyasasında eş zamanlı rekorlar bu şekilde kırılıyor. Yine dünya genelindeki konut fiyatlarındaki yükseklik de bu şekilde açıklanabilir. Aynı zamanda zaman zaman duyduğumuz rekor düzeydeki sanat eserleri fiyatlarında da yine parasal genişlemelerin, yani piyasadaki çok ve ucuz paranın etkisi var. 2020 yılında pandemi etkisiyle ABD ekonomisi %3,5 küçüldü. Bununla birlikte aynı dönemde ABD'nin ana hisse senedi endeksi S&P 500'ün değeri %15 arttı. Yani Amerika'nın genelinde yoksullaşmanın yaşandığı bir yılda büyük şirketlerin hisselerini elde tutan küçük bir azınlık haliyle zenginleşti. Ve böylece de uygulanan ekonomi politikaları ekonomileri ayakta tutsa bile servet adaletsizliğini ciddi düzeyde arttırmış oldu. Hükümetler kriz olmasa da ekonomiyi vergiler yoluyla önemli bir şekilde etkileyebiliyorlar. İkinci Dünya Savaşı esnasında yüksek kamu açıklarından ötürü ABD'de gelir vergisinin en yüksek dilimi %94'tü. Yani belirli bir geliri aşan bir ABD'linin gelirinin %94'ü devlete vergi olarak ödeniyordu. Elbette ki bu çok yüksek oran savaşın bitiminin ve ABD borçlarının normalleşmesi ardından düşürüldü. 1950 ile 70 arasındaki dönemde %70'e doğru indirildi. Dünya ekonomilerinin 1970'li yıllarda trendini kaybetmesi ve bunun neticesinde de yüksek vergilerin olduğu düşüncesiyle 1980'lerden itibaren vergiler azaltılmaya başlandı. Bu şekilde yatırımların artacağı ve üretimin çoğalacağı düşünülmüştü.
Diğer taraftan bu işin ekonomi politiğinde Batı kapitalizminde güçlü sosyal devletler için temel nedeni oluşturan Sovyetler Birliği'nin oluşturduğu tehdit de gittikçe ortadan kalkmaktaydı. Böylece 1990'lı yıllarda ve 2000'li yıllarda vergi oranları iyice düştü. Sadece gelir vergisi değil, aynı zamanda şirketlerin ödediği kurumlar vergisi de rekabet adı altında sürekli düşürüldü. Bu noktada yasal hale getirilen offshore finans merkezleri, yani kıyı ötesi finans merkezlerini de unutmamak gerekiyor. Çünkü bu küçük adalar herhangi bir ekonomik faaliyeti barındırmasalar da vergi oranlarını düşürdükleri zaman rekabet gücüne ötürü diğer tüm ülkelerdeki vergi oranları düşürüldüğü için dünya genelinde vergi oranlarının düşmesine, dolayısıyla şirketlere sahip olan sermaye geliri elde edenlerin daha az vergi ödemesine neden oldular. Diğer taraftan kamu harcamaları hala sürüyor ve bunların finansmanı sağlanması gerekiyor. Bu nedenle gelirinden bağımsız olarak zengin veya fakir herkesin eşit bir şekilde ödediği dolaylı vergiler ön plana çıktı. Türkiye'de de katma değer vergisi 1985'te, özel tüketim vergisi ÖTV 2001'de yasalaştı. Böylece kamu finansmanı artık çoğunlukla orta gelir ve düşük gelirden sağlanmaya başlandı. Bu durumun neticesinde zengin kesim daha çok kazanırken daha az vergi ödediği gibi daha az kazanan orta ve dar gelirliler yüksek vergi ödemeye başladılar. Hatta azaltılan sosyal devlet kapsamı ve içerikleri neticesinde sağlık, eğitim, çocuk ve yaşlı bakımı gibi giderler için kendi bütçelerinden daha fazla para ayırmak zorunda kaldılar. Peki servet adaletsizliğinin büyüklüğü ne kadar? Öncelikle servet adaletsizliğinin tam olarak ölçülemediğini belirtmemiz gerekiyor. Gelişmiş ülkelerde gelirlere ilişkin çok sayıda veri var. Fakat servetler oldukça muğlak. Bunun bir kısmında bazı varlıkların değerlemesinin zorluğu yer alıyor. Örneğin emlak, örneğin sanat eserleri. Bunun haricinde birçok varlık offshore'da saklandığı, yani kime ait olduğu tam belli olmadığı için bu hesaplamalara katılamıyor. Yine şirketlere ve vakıflara ait olan büyük yatırımları da bu hesaba katmak gerek. Bu nedenle servet adaletsizlikleri tam olarak ölçülemiyor. Bununla birlikte Credit Suisse, Knight Frank, Allianz, Oxfam, Forbes ve Fortune gibi servet ve gelir adaletsizliklerini tahmin eden çok sayıda kurum var ve bunlar her yıl raporlarını açıklıyorlar. Credit Suisse'in 2020 yılı verileriyle yapmış olduğu son rapora göre dünyadaki toplam servet 418 trilyon dolar. Buna emlak da dahil, finansal varlıklarda. Bir varlık mülkiyetine sahip olabilecek toplam erişkin sayısı ise 5,2 milyar. Kişi başına düşen en yüksek net servet İsviçre'ye ait. İsviçre'de ortalama servet 674 bin dolar. Fakat bu servetin önemli bir kısmının İsviçrelilere ait olmadığını, parasını burada saklayan kişilere ait olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İkinci ülke ise ABD, 505 bin dolar. Credit Suisse hesaplamalarına göre dünya genelinde dolar milyoneri sayısı 56 milyon. Yani 56 milyon kişinin en az 1 milyon dolar ederinde mevduat hesabı, hisse senedi, tahvil mülkiyeti, emtiyası, sanat eseri veya emlakı var. Bu kişiler toplam servetin %45,6'sını sahipler. Yani dünyanın yaklaşık %1'lik kısmı toplam servetin yarısına sahip. En fakir 2,9 milyar kişinin ise toplam serveti sadece 5,5 trilyon dolar. Yani toplam servetlerin yaklaşık %1'i kadar. Forbes listesine baktığımızda dünyadaki en zengin kişi Amazon şirketinin kurucusu olan Jeff Bezos olarak görüyoruz. 2020 yılı itibariyle serveti 177 milyar dolar. 2020 yılı itibariyle dünya genelindeki milyarder sayısı Forbes dergisine göre 2755. Dolar milyarderlerinin toplam serveti ise 13,1 trilyon dolar. Üstelik bu dolar milyarderlerinin 493'ü 2020'de, yani pandemiyle dünyanın küçüldüğü, yoksullaşmanın arttığı bir dönemde ilk defa milyarder olmuşlar. ABD 724, Çin ise 698 dolar milyarderiyle listenin en başında. Peki ya Türkiye'de servet adaletsizliğinin boyutu nasıl? Türkiye'de erişkin başına düşen gelir yaklaşık 11.500 dolar. Fakat erişkin başına düşen servet ise 27.500 dolar kadar. Türkiye'deki toplam servet büyüklüğü 1,6 trilyon dolar civarında olduğu düşünülüyor. Son dönemde Türk lirasının değer kaybetmesiyle birlikte Türkiye'nin toplam servetten aldığı pay düşük. Dünyadaki toplam servetin yalnızca 0,38 kadarı Türkiye'de. Türkiye'de 1 milyon dolardan fazla mevduatı, hisse senedi, tahvili, başka herhangi bir finansal aracı ve konutu olan kişilerin toplam sayısı 115 bin. Toplam serveti 1 ila 5 milyon dolar arasında olan kişi sayısı ise 100 bin kişi olarak tahmin ediliyor. 8700 kişinin 5 ila 10 milyon dolar, 5700 kişinin 10 ila 50 milyon dolar servete sahip olduğu düşünülüyor. 531 kişi ise 50 ila 100 milyon dolar arasında servete sahip olduğu Credit Suisse tarafından tahmin ediliyor. 100 ila 500 milyon dolar arasında ise 334 Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğu tahmin ediliyor. Son olarak 500 milyon dolar üstünde serveti olan 52 erişkin olduğu hesaplanıyor. Türkiye'de gelir adaletsizliği oldukça had safhada fakat tam olarak hesaplanamıyor. Yine de hem beyaz yakanın hem de mavi yakanın gelirlerinin enflasyon üzerinde pek artmaması, ÖTV ve KDV gibi vergilerle devletin finansmanının yapılması, sosyal devletin zayıflaması gibi gerekçelerle gelir adaletsizliğinin arttığını ve neticesinde servet adaletsizliğinin katlandığını tahmin etmek zor değil.